Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün Göktuğ Hocam'la beraber bir son dakika gelişmesini konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Bulduk. Merhabalar.
Hocam bugünkü gelişmemiz Rıdvan Yılmaz hakkında. Biliyorsun yaz başından beri Beşiktaş'ta en çok konuşulan isimlerden birisi Rıdvan Yılmaz. Ve Frankfurt'la ve Torino'yla adı anılıyordu.
Oynuyorlar.
Özellikle Frankfurt'ta anlaşma noktasına gelmişti Beşiktaş fakat ödeme planında sıkıntılar çıkmıştı. Ödeme zamanlaması ile ilgili. Ve Frankfurt'un da masadan kalkmasıyla Rıdvan Yılmaz kalacak gibi gözüküyordu son bir iki haftadır. Ama dün gece gelen gelişmelerle beraber, yaşanan olaylarla beraber Glasgow Rangers'ın da Rıdvan Yılmaz için devreye girdiği bildirildi. Ve Frankfurt'ta yaklaşık aynı miktarda, yani 6,5 milyon euro artı 120 paylık bir teklifle Beşiktaş'ın kapısını çaldı ve Beşiktaş'ın da göndermeye sıcak baktığı öğrenildi. Tabi burada ödeme sürecinin de Frankfurt'a göre daha iyi olduğu söyleniyor. Yani Frankfurt çok yayarak ödemeyi düşünüyordu. Rangers'ın daha toplu bir şekilde ödeme yapması gündemde. Yani ne söylemek istersin hocam Rıdvan Yılmaz transferi hakkında?
Ve öncelikle Rıdvan çok beğendiğim bir oyuncu ve satışından, maliyetten bağımsız bence Beşiktaş'ın şu andaki kadrosunda değerli bir parçaydı. Özellikle o sol tarafta yani Umut Meraş'tan çok net üstün olduğunu söyleyebiliriz. 3-4-3'e çok uygun bir oyuncu. Ama oyuncunun kontratının bitmesine az kaldı. Bu bir gerçek. Ve eğer bir oyuncu değerini bulduğunda satmazsanız sonra değeri düşebilir. Sonuçta ülkemizde çok böyle artık eskisi gibi dev aynasında göremeyiz. Yani kimseden üstün değiliz. Artık bir oyuncumuzu yetiştirdiğimizde onu gönderip yerine yenilerini ekleme çabasına girmeliyiz. O yüzden Rıdvan Yılmaz'ın da kontratının son yıllarına girildiğinde bu fiyat bandında ben satılmasını çok yanlış bulmuyorum. Ama bir iki çekincem de var. Tabii ki önce senin yorumunu alayım, ondan sonra detaylı açarız.
Yani hocam ben de sana katılıyorum. Artık o eski devirler geçti. Dediğiniz gibi yetiştirip satmak üzerine bir politika kurmalıyız. Ve hani makas iyice açıldığı için artık eskisi gibi bu 15-20 milyon eurolar çok kolay gelmiyor. Yani ligimizin en iyi stoperi diyebileceğimiz Marcao bile 12 milyon euro gibi bir bedele gitti.
Kesinlikle,
Ki onda sözleşme sıkıntısı da yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam.
kesinlikle doğru.
Yani Rıdvan Yılmaz şimdi sözleşmesi bitecek bir oyuncu. Evet, bence çok daha büyük paralara gidebilirdi. Belki bir 10 milyon euro görebilirdi. Ama sözleşmesi bitiyor ve oyuncu kalmak istemiyor. Siz tabii uzatacağınızı düşünüp teklifi reddedebilirsiniz ama ben oyuncunun uzatma tarafında çok olumlu olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş aynı hatayı daha önce yaptı. Feda sezonunda Manuel Fernandes'e bir teklif gelmişti o 2012 senesinde.
Ve Beşiktaş sözleşmesinin bitmesinde bir sene vardı Fernandes'in yine Rıdvan Yılmaz'daki gibi. Beşiktaş sözleşmeyi bir şekilde uzatabileceğini düşünüp kabul etmemişti Fernandes'e gelen teklifi. Ve Fernandes o sezon inanılmaz kötü oynamıştı. Çok kötü performans sergilemişti ve Ocak'ta bedavaya ayrılmıştı kulüpten. Lokomotiv Moskova ile anlaşmıştı. Ve Beşiktaş bonservis kazanamamıştı. Yine benzer bir şekilde yani sözleşme kısmı yoktu bunda ama Oğuzhan Özyakup'a da bu 2016-2017'den sonra özellikle teklifler vardı. Fakat Beşiktaş yine daha yüksek paralara satabileceğini düşünüyordu. O gelen tekliflerle değerlendirilmedi ve bu yaz Oğuzhan bedavaya ayrıldı kulüpten. Yani artık ederini bulan oyuncuyu satmamız lazım. Hele ki oyuncunun sözleşmesi de bitiyorken Beşiktaş'ın bence çok da yani tabiri caizse 3'e 5'e bakmadan artık satması lazım. Çünkü oyuncu sözleşme uzatacak gibi durmuyor.
Evet, katılıyorum. Bir de istiyorsan Rıdvan tarafından bakalım transferin.
Yani tabii hocam ya Rıdvan konusunda da ben aslında şöyle düşünüyorum. Rıdvan kalsa bence hem kendi oyununu biraz daha geliştirebilir hem de daha yüksek bedele gidebilirdi. Çünkü Beşiktaş'ta gerek Önder Hoca döneminde gerek Sergen Hoca döneminde yani Şenol Güneş döneminde bir iki maçta yanlış hatırlamıyorsam forma giymişti ama hep dörtlünün beki olarak oynadı. İlk defa Beşiktaş'ta üçlünün beki olarak oynayacaktı ki üçlü savunmada dünya futbolunda da gördüğümüzde yani kanat bekler en çok öne çıkan mevkiler oluyor.
Daha yatkın bence.
Yani benim aklıma ilk gelen örnek Chelsea ve Reece James. Yani oyuncu çok parladı bir anda. Kanat beklere geçişle beraber. Yine Ben Chilwell orada parlayan bir isimdi. Keza başka örnekler de mevcut. Yani üçlü savunmada Rıdvan Yılmaz'ın ben hem oyununu geliştirebileceğini hem de piyasasını geliştirebileceğini düşünüyordum. Yani sözleşme uzatmak aslında onun için de daha iyi olabilirdi. Ama tabii oyuncu tarafından da baktığımızda şimdi yurt dışına çıkacak. Yani bir de büyük yine piyasası olan bir takıma gidecek oradan. Daha büyük takımlara gitme olasılığı daha da fazla. Yani bizim ligin artık çok bir marka değeri kalmadı. O yüzden yani oyuncu tarafını da anlayabiliyorum. Biz hani biraz taraftar olarak düşünüyoruz ama yani oyuncu tarafından baktığımda da ben Rıdvan'ın yerinde olsam ben de gitmek isterdim gibi geliyor. Sen ne düşünüyorsun hocam?
Hocam kesinlikle katılıyorum. Şöyle ki yani hem üçlü savunmada bence üçlü savunmaya daha yatkın bir oyuncu Rıdvan. Yani 3-4-3'ün kanat bekini çok daha iyi oynayabilir. Çünkü hücum katkısı, pas kalitesi çok yüksek bir oyuncu. Teknik özellikleri zaten daha öne çıkan bir oyuncu. Rıdvan'ın önce savunmasını mı yazarsın hocam yoksa bileklerine hakimiyetini, hızını mı?
Yani kesinlikle o hücum katkısını yazarım. Bileklere hakimiyeti, o hızı, o dribbling becerisi.
Değil mi? Kesinlikle ya. O yüzden bu sisteme daha uygun bir kanat bek oyuncusu olurdu bence. Ama Oyuncularda da hak vermek gerekiyor. Daha önce bu treni kaçırıp sonra bir daha Avrupa'ya gidemeyen nice örnekler var. O yüzden oyuncular da biraz kendi kariyerlerini düşünüyorlar. Diyorlar ki yani Türkiye'de burada kalırsam hem kötü performanslardan sonra taraftar baskısı, medya baskısı, bir anda sönüp gider miyim acaba gibi çekinceler olabilir. Veya bir daha Avrupa'dan teklif gelir mi? Daha iyisi gelir mi? Bir daha gidebilir miyim gibi düşünceler olabilir. Şimdi önce Torino ve Frankfurt, sonra da şimdi Rangers'tan teklif gelince oyuncunun da Avrupa'ya hazır ligi varken gitmek istemesi doğal. Ayrıca Rangers geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'nde final oynadı biliyorsun ki.
Evet hocam.
Sonuçta Avrupa kupalarında da düzenli olan bir ekip son birkaç yılda. O yüzden orada da Avrupa Ligi'nde de kendini gösterebilir. Beşiktaş ne yazık ki bu sezon Avrupa'da yok biliyorsun ki. O yüzden bu da önemli bir faktör.
Evet.
Kendini Avrupa'da gösterip bir üst segment takıma gitmek isteyebilir oradan. Ayrıca Beşiktaş açısından da yine 6,5 milyon euro bu devirde hiç kötü para değil. Özellikle bizim ekonomik şartlarımızda paraya Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ki sonraki satıştan pay maddesi de vardı %20. Eğer Rıdvan çıta atlarsa Beşiktaş ne kazanacak? O yüzden her iki taraf için de karlı olabileceğini düşünüyorum. Yani tabii ki gönül isterdi ki çok daha yüksek maliyetlerde transfer olsun yurt dışına ama bu şartlarda gitmesi mantıklı gözüküyor bana. Ayrıca birkaç güne de transferin sonuçlanacağını düşünüyorum ben. Bence Rıdvan Yılmaz önümüzdeki sezon Beşiktaş forması giymeyecek.
Bana da öyle geliyor hocam. Yani umarım süreç hani Serdar Saatçi sürecindeki gibi yani iki tarafın da birbirini kırıp üzeceği bir sürece dönmez. Çünkü Rıdvan iyi bir Beşiktaşlı. Beşiktaş Rıdvan'ı seviyor. Yani bu iki karşılıklı sevgi ilişkisi umarım bu transfer sürecinde de devam eder ve Rıdvan için hayırlısı olur.
Kesinlikle. Ayrıca Beşiktaş'ın sembol ismi yani. Sonuçta altyapısından çıkmış. İleride Avrupa'da yüksek performans gösterdikten sonra bir gün geri dönmeyeceğinin şeyi yok ki zaten.
Aynen öyle hocam.
İlla ki buluşabilir Beşiktaş'la tekrardan.
Ve bu
Ayrıca şöyle de bir örnek olacak Beşiktaş'ın altyapısından çıkacak yeni oyunculara da: bak Rıdvan vardı, oynadı gitti. Şimdi biz de kendimizi gösterirsek güzel yerlere gelebiliriz tarzında bir örnek olabilir Rıdvan. Bir ilk olabilir. O yüzden bu da önemli bence.
Evet. Evet, ben de tam bu konuya parmak basacaktım hocam. Yani hep konuşulan şey işte altyapıyla ilgili bir yatırım yapılacağı zaman Ajax modeli oluşturacağız. Ajax gibi bir sistem kuracağız. Yani Ajax modeli oluşturmak sadece altyapıdan 2-3 oyuncu çıkarıp onları kadronuza alıp arada ilk 11'e koymak değildir. Böyle oyuncuları çıkarıp parlatıp satabiliyorsanız ve yerlerine yeni oyuncular da yeni altyapınızdan koyabiliyorsanız.
Kesinlikle. Ajax'ın zaten en büyük mahareti Ajax oyuncuyu gönderirken de yerini hazırlıyor zaten. Yani kimin ne zaman gideceği, onun yerine kimi koyacakları belli. Onlar da bir sistematik olmuş.
Evet hocam.
Bizde Rıdvan'ın çıkması da aslında rastgeleydi.
Evet hocam yani
O yüzden bu çok uzun bir süreç. Ajax gibi yakın gelecekte bir Türk takımının Ajax gibi olması mümkün değil ama biz de kendi altyapımızdan oyuncularımıza güvenerek, onlara şans vererek ve oraya yatırım yaparak, özellikle onların antrenörlerine, onların çalışma alanlarına, sahalarına yatırım yaparak en azından kendimizi döndürebilecek seviyeye gelebiliriz. Sonuçta harcayarak onlarla yarışamayız artık. Devir geçti.
evet hocam yani bu bence iyi bir çıta olacak Beşiktaş için. Umarım yani olumlu sonuçlanır. Hayırlısı olur diyelim.
Evet, kesinlikle.
Peki eklemek istediğim bir şey var mıdır hocam?
Çok teşekkür ederim hocam. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet,
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
evet, kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Peki, hoşça kalın.
Hoşça kalın.